Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. Şöyle bugün tığla yelek modeli çalışacağız arkadaşlar. Dilerseniz bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Dilerseniz yelek yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bir miktar zincir alacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şöyle Alize iple çalışacağım arkadaşlar. Hem deneyeceğiz hem de bakalım nasıl güzel olacak mı diye hep birlikte göreceğiz. Şöyle bir miktar zincir alıyoruz. Benim için bu kadar yeterli arkadaşlar. Tığıma doluyorum. Buradan şimdi 1, 2, 3 tane sayıyorum. Bakın 4. zincirimin içerisine şöyle bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum arkadaşlar bakın. Tekrar tığıma doluyorum. Hemen yanındaki zincirimin içerisine bir trabzan. İkili trabzan yaptık şöyle. Tekrarlıyorum. Tığıma dolayıp tekrar hemen sıradaki zincirime ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle. Şimdi bir zincir aldım. Tığıma doluyorum tekrar. Burada bir tane zincir bırakıyorum. İkinci zincirime bir ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Tekrar tığıma doluyorum. Sıradaki zincirime ikili trabzan yapıyoruz. Tekrarlıyoruz burayı. Aynı şekilde sıradaki zincirime ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Şöyle 3 tane trabzan yapıyoruz. Tekrar bir zincir aldım. Tığıma doluyorum. Bir zincir bırakıyorum. İkinci zincirimin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Tekrarlıyorum. Birinci sıramızı bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın 3 tane oldu. Bakın şöyle 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir alıyorum. Bir tane bırakıyorum. İkinci zincirimin içerisine ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincir alıyorum. Bir tane bırakıyorum. İkinciye ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı sıra sonuna kadar tamamlayalım. Pardon arkadaşlar. Bakın üçerli üçerli şöyle üçerli gruplar yaptık. Ben burayı tamamlayıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Buradan fazla zincirlerim, hani sizler de zincir fazla çekin. Kalan zincirler önemli değil arkadaşlar. Daha da çok kalırsa buradan şöyle kesebilirsiniz. Sökülme yapmaz. Bu şekilde bakın sıramızı tamamladık. Kalan zincirleri de bırakıyorum. Hani yelek örecekseniz bir miktar zincir alıp fazla fazla alın ki modelimizi kurduktan sonra fazla gelen zincirleri keseriz. Şimdi 1 <coughs> 2 3 zincir aldım. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Bakın 3 4 4 tane zincir aldım. 1 2 3 4 defa doladım. Bakın buraya, şu araya arkadaşlar, şu boşluk var ya, burayı bir trabzan sayalım. Hatta buraya 4 zincir aldık. 2 tane de ara için alacağız arkadaşlar. 5 6 zincir aldık. 1 2 3 4 defa doladım bakın. Buradaki şu araya bakın, şu boşluğa giriyorum. 1 bakın 1 2 3 4 son 4 şu şekilde çıkardım bakın. 1 2 3 zincir aldım ara kısma. Bakın 3 tane zincir aldım. Tekrar 1 2 3 4 defa doladım. Şuraya ilk baştaki bu köşeye geliyorum. Buraya şöyle bir 1 2 3 4. En sonunda 3 üçlü olarak çekiyoruz arkadaşlar. Yani 3 ilmeği birlikte çekiyorum. Bakın şöyle.
Burayı tekrardan yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle başa aldım. 3 zincir aldım. 1, 2, 3 defa dolayalım arkadaşlar. 4 defa doladığımızda sona 3 kalıyor. Şimdi dörtlü tam 1, 2, 3 defa doladık. Bakın şu şöyle şurayı büküyorum. İlk baştaki birinci trabzanımın tepesinden 1, 2, 3, 4. Bakın dörtlü yaptığımızda tam denkli geldi. Bir zincir alıyorum sıkılamak adına. Bakın şöyle. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir aldım. 1, 2, 3 defa doladım. Şimdi buradan bakın burayı bırakıyorum arkadaşlar. Şu boşluğa bakın burayı bırakıyorum. Şuradaki boşluğa geliyorum. 1, 2, 3, 4. 4 çekişte çekiyorum. 1, 2, 3 zincir alıyorum. 1, 2, 3 defa doladım. Buraya tekrar geriye geliyorum. Bakın şuraya. Bir önceki şu kısma bakın. Şu araya. Şöyle buraya tekrardan trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Dörtlü trabzan yapıyoruz. Bakın şöyle görüntümüz oluşuyor arkadaşlar. Bakın. Devam ediyoruz. Eğer şöyle arkadaşlar bakın burası bollaşma yaparsa, hani eliniz sıkıysa bakın 3 zincir alın. Pardon 2 zincir alın. Benim 3 zincir aldım. Bakın biraz bol geldi gördüğünüz gibi. Burayı 2 zincirde alabilirsiniz. 2 zincirle devam edelim arkadaşlar. 1 zincir almıştım. 2. 1, 2, 3. 3 defa doladım. Bakın burayı bırakıyorum şu an. Şu kısmı bırakıyorum. Bir sonraki boşluğa bakın şu araya geliyorum. 1, 2, 3, 4. 4 çekişte trabzan yapıyorum. Bakın. 1, 2 zincir alıyorum bu arayı çünkü bakın 3 zincir biraz bol geldi. 2 yapalım. 1, 2, 3 defa doladım. Şu araya giriyorum. Bakın şöyle büküyorum. Bu araya tekrar geriye gelip 1, 2, 3, dörtlü bir trabzan yapıyorum. Bir zincirimi aldım ki orası hani gevşek olmasın diye arkadaşlar. Bakın 2 zincirli tam denkli geldi bakın. 3 zincir fazla gelmişti arkadaşlar. O yüzden şöyle bakın.
Bir zincir almıştım. 2 1 2 3 defa doladım. Şimdi burayı bırakıyorum. Bakın bu ikinciye geri gelişte yapacağız. Buraya dörtlü 1 2 3 4 dörtlü trabzan yapıyorum. 2 zincir aldım. 1 2 3 defa doluyorum. Buraya geri gelip bakın şu ikinciye geri geliyorum. Tekrar buraya batıp 1 2 3 dörtlü trabzan yapıyorum. 1 2 zincir aldım. Bakın şöyle ilerlediğinde daha güzel olacak arkadaşlar. Şu an net belli değil bakın. Devam ediyorum. 1 2 3 defa doluyorum. Hemen buraya batıyorum. Dörtlü trabzan yapıyoruz. 1 2 zincir aldım. 2 3 defa doluyorum. Geriye gelip bakın buraya tekrar dörtlü trabzan yapıyorum. 1 2 3 4. 2 zincir alıyorum. 3 defa dolayıp en son sıramıza geliyoruz. 1 2 3 4. 2 zincir alıyorum. 3 defa doladım. Geriye geliyorum bakın. Dörtlü trabzan yapıyorum. 4. Tekrarlıyoruz. 2 zincir. 3 defa doladım. Çünkü en son bakın buraya en son trabzanımın tepesine geliyorum. 1 2 3 4. Buraya çok fazla zincir almayacağım arkadaşlar. Hani böyle artırma olmasın diye. Bir zincir aldım. 2 3 defa dolayıp buraya geriye geliyorum. 1 2 3 4 defa doladım bakın. Çünkü şöyle olduğuna bakın, dışa doğru attı. Çünkü buraya da fazla almışız arkadaşlar. Dışa doğru böyle çıkık oldu. O yüzden burayı toparlayacağız. Bakın şöyle çok güzel oldu şimdi. Şimdi modelimin şöyle bu kenarına en sonda gidebilirsiniz arkadaşlar zincirle. 1 2 3 zincir alıyorum. Geriye döndüm. Buraya bakın şu halkamın içerisine bakın 1 ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma doladım. Aynı yere 1 ikili trabzan. Tığıma doluyorum ve ikili trabzan tekrarlıyorum. Bakın 3 tane ikili trabzan yaptım buraya. Şimdi şu boşluğu boş bırakıyorum arkadaşlar.
Tığıma doladım. Şu araya geliyorum. 1. Bu araya bir zincir almıştık arkadaşlar. Şöyle bakın, bir zincir alıyorum. Tığıma doladım. 1 2. Tekrar tığıma doluyorum. 1 2. Tığıma doluyorum. İkili trabzan 3 tane, bakın 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir zincir aldım. Tığıma doluyorum. Şu arayı boş bırakıp ikinci şu çaprazın ortasına giriyorum. 1 2 3 tane trabzan yaptık. Tekrar bir zincir. Burayı bırakıyorum. Çaprazın içerisine giriyorum. 1 2 zincir, 2 trabzan ikili. Bakın 2 3 tane trabzan yapıyorum. Şöyle. Devam ediyorum. Bir zincir aldım. Buraya çaprazın içerisine ikili 3 tane trabzan yapıyoruz. Bakın bir zincir, 2 3. Bir zincir, tığıma doladım. Hemen buraya çapraza geliyorum. 1 2 3. Üçlü trabzan yaptım. Şimdi şu kısmı bakın arkadaşlar. Şöyle burayı kapatalım. Birlikte, yani şu şekilde. Burası ilk başlangıç olduğu için böyle oldu. Şöyle çapraz kalabilir. Bakın bura gibi. En sonda burayı kenar oyası da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. En son bakın buradaki zincirle çıktığım gibi buraya bir tane trabzan yapacağım bitiş olarak. Bakın 1 2 3 4 zincir alıyorum. Arka yüzüne döndük arkadaşlar. Bakın burası yine kenar olduğu için bu şekilde olacak mecbur. Şimdi 4 5 zincir aldım. Tığımı doluyorum. Bakın şu kısma batmıyorum. Şuraya batıyorum öncelikle. Pardon, 1 2 3 defa doladım. Şu boşluğa batıyorum. Bakın 1 2 3 4 trabzan yapıyorum. 2 zincir aldım. Tığıma doluyorum. 3 defa. Bakın şuraya tekrardan <clears throat> en tepeye batıyorum bakın. 1 2 3 4. 2 zincir alıyorum.
Bu kenar olduğu için bu şekilde burasını artık dikerken dikiş payına gidecek arkadaşlar. Şöyle bakın. Çünkü bu taraftan da bu şekilde oluyor. Buraya da yine dikiş payı yapabilirsiniz. Bakın şöyle 3 defa doluyorum. Buradakini bırakıp hemen buradakine geliyorum. 1, 2, 3, 4'lü trabzan yaptım. 2 zincir alıyorum. 3 defa dolayıp buraya geriye geliyorum. Buraya da yine dörtlü trabzan yapıyorum. Bakın şöyle çok hoş bir model arkadaşlar. Ben bu sırayı da tamamlayayım. Tek renkli bu şekilde olacak. Onu göstermek adına bu sırayı tamamlayıp geleceğim. Bakın arkadaşlar bu şekilde çok güzel bir yelek modeli oldu. Bakın şöyle. Dilerseniz buranın boyunu da daha kısa yapabilirsiniz. Mesela 4 değil de 3'lü trabzan yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir model oldu. Bakın şöyle. Yazlık modellerinizde de kullanabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bir de şöyle iki renk çalışma yaptım. Bakın iki renkte de çok güzel oldu. Bununla da yine bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çok güzel bakın. Bir de Alize iple denedim. Gerçekten muhteşem model oldu. Bakın. Çok güzel bir model. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.